YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere mevsimi gelmişken çok ama çok lezzetli, gıda boyası kullanmadan harika bir ayva tatlısı tarifini hazırladım. Eminim bu tarifi görünce çok beğeneceksiniz ve denedikten sonra da lezzetine bayılacaksınız. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Ayvalarımın kararmaması için ilk önce limonlu su hazırlayacağım. Derin bir kabın içine yeteri kadar soğuk suyu koydum. Normal içme suyu kullanıyoruz. Yarım limonun tamamını suyun içine sıkıyorum. Böylece ayvalarımız da kararmamış olacak. Normal olarak ayva çok çabuk kararabiliyor. O yüzden limonlu su hazırlıyoruz. Bu kadarı yeterli. İyice sıktım. Ben bugün ayva tatlısında 3 adet ayva kullanacağım. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum. Elimden geldiğince sarı ve sert ayvalar seçmeye çalıştım. Tabi sizler ayva miktarını kişi sayısına göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Hemen ayvalarımı da soymaya başlayacağım. Patates soyma bıçağıyla ayvalarımı soymaya başlıyorum. Ayvanın kabuklarını atmıyoruz. Onları tabağın içerisine alıyorum. Ve soyduğum ayvayı tam ortadan ikiye kesiyorum. Ayvanın çekirdeklerini de çıkartarak kenara alıyorum. Ayvanın çekirdeklerini de kesinlikle atmıyoruz. Tatlımıza çok güzel bir renk veriyor onlar. Ve ayvanın şu iç kısmını da bıçakla alıyorum. Ayvanın altında şöyle biraz kesiyorum. Bu sayede tencerede çok daha düzgün duracaktır. Ve soyup temizlediğim ayvayı da limonlu suyun içine bırakıyorum. Aynı şekilde bütün ayvaları soyarak hazırlamaya devam edeceğim. Çekirdeklerini aynı şekilde kenara alıyorum. Ayvaların kabuklarını kesinlikle atmadan kullanmanızı öneririm. Çünkü hem ayvalarımız yanmamış oluyor, hem güzel bir renk veriyor, hem de çok güzel bir kıvam veriyor tatlımıza. O yüzden mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Bu aşamada limonlu suyun içine bekletmiş olduğum ayvaları da tencerenin içine alıyorum. Ve yine ayırdığım ayva çekirdeklerini de şöyle aralarına koyuyorum. Gerçekten tatlımıza hem çok güzel bir renk hem de çok güzel bir yoğunluk veriyor kabuklarıyla beraber bu çekirdeklerde. Ve isteğe bağlı bu şekilde bir çubuk tarçın koyuyorum. Ve birkaç tane de karanfil koyuyorum. Tabi istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama güzel bir aroma veriyor tatlımıza.
Ve şimdi ayvaların ortasına 1,5 yemek kaşığı toz şeker koyuyorum. Daha fazla koymayacağım. 1,5 yemek kaşığı benim için kafi. Ama isterseniz şeker miktarını arttırabilirsiniz. Çoğu zaman yaptığım bir tatlı. Gerçekten çok severek yapıyorum. Çok lezzetli. O yüzden mutlaka sizin de sık sık yapmanızı tavsiye ediyorum bu mevsimde. Şöyle bütün ayvaların içine 1,5 yemek kaşığı toz şekerini koyuyorum. Ve tatlımı pişirmek için 1,5 su bardağı içme suyu kullanıyorum. İnanın haftada 1-2 defa yaptığım bir tatlı. Eminim sizler de çok memnun kalacaksınız. Bizler severek yapıp yiyoruz. Şöyle suyu da içine koyuyorum. Tencerenin kapağını kapatarak tatlımı bu şekilde ocağa alacağım. İçine koyduğum su kaynamaya başlayıncaya kadar yüksek ateşte ve kaynamaya başladıktan sonra da hemen ocağımı kısık ateşe alarak tatlımı pişmeye bırakacağım. Tatlının içine koyduğum su kaynamaya başladı. Ocağı kısık ateşe aldım. Bundan sonra kısık ateşte pişireceğim tatlımı yavaş yavaş. Ve sizlerle de çok güzel bir şey paylaşmak istiyorum bu aşamada. Biliyorsunuz ki içine koyduğumuz su bir süre sonra yoğunlaşıp pelte haline geliyor. Çok güzel bir renk hem de çok güzel bir kıvam alıyor. Ve ben bu pelteyi kesinlikle dökmüyorum. Süzgeçle süzerek daha sonra tekrar ayva tatlısında kullanıyorum. Böylece hem çok fazla şeker kullanmamış oluyorum hem de tatlıma çok güzel bir lezzet, çok da güzel bir renk vermiş oluyorum. Sizlere de göstermek istedim fikir amaçlı. Ve hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bakın tatlımız piştikten sonra içinde biriken jöle, pelte, artık ne demek istiyorsanız, bakın çok güzel bir marmelata dönüşmüş ve rengi de gerçekten muhteşem, çok güzel görünüyor. Ve ben bunu her seferinde süzgeçle süzerek ayva tatlısında kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir renk, çok da güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka sizin de bu şekilde ayva tatlısını denemenizi öneriyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Ve hemen tatlımın içine koyuyorum şimdi. Ayırdığım bu pelteyi ayvaların orta kısmına ve de kenarlarına koyacağım. Bakar mısınız rengine? Gerçekten rengi çok güzel, çok da güzel bir lezzet veriyor tatlımıza. Dediğim gibi gerçekten tatlımıza hem çok güzel bir renk hem de çok güzel bir lezzet veriyor. Hiçbir şekilde nar veya gıda boyası kullanmamıza gerek yok. Ayvanın kendisinden rengini çok güzel bir şekilde ortaya çıkarmamıza yetiyor. Bu yöntemle sizin de kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de çok memnun kalacaksınız. Tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte tatlımı tekrardan pişmeye bırakıyorum. Tatlım ocakta ağır ağır pişerken ben de hemen piştikten sonra üzerine koyacağım kremayı hazırlayacağım. Kasenin içine yarım poşet krem şantiyi koydum ve üzerine çeyrek çay bardağı süt koyuyorum.
Şöyle göstereyim. Bir yemek kaşığı da Hindistan cevizi ilave ediyorum içine. Hindistan cevizi gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Denemenizi öneririm. Tabii krem şanti yerine kaymak da kullanabilirsiniz. Ben bu sefer krem şanti ile yapmak istedim. Daha önce kaymakla da hazırladığım ayva tatlısı kanalımda var. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Biraz karıştırıp hemen çırpıcıyla çırpmaya başlıyorum. Kremayı yeterince çırpıp hazırladım. Tatlılar pişinceye kadar buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Tatlılarım yavaş yavaş renk almaya başladı artık. Şu dibindeki jölesini ara sıra kaşıkla kenarlarına döküyorum daha da güzel bir renk alması için. Bakın gayet güzel bir şekilde yoğunlaşmaya başlamış. Ben sizlere bir pişme süresi vermek istemiyorum. Çünkü ayvanın cinsine göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrol ederek pişirmenizde fayda var. Ve tencerenin kapağını kapatarak bir 20 dakika daha kısık ateşte tatlılarımı pişmeye bırakıyorum. Tatlılarım güzel bir şekilde renk alıp piştikten sonra ocaktan alarak servis tabağına aldım. Ve orta kısmına ceviz koymak istiyorum ben. Ceviz çok yakışıyor. Sizin de koymanızı tavsiye ediyorum. Orta kısmındaki jölenin hepsini almadım çünkü cevizle birleşince çok lezzetli oluyor. Şöyle ortasına yeterince cevizi koyuyorum. Cevizleri de iri bir şekilde elimle kırdım. O şekilde koyuyorum. Ve tatlımın üzerine cevizleri de koyduktan sonra tatlımın üzerine hazırladığım kremayı da koyuyorum. Tatlımın üzerine de süslüyorum. Tabi sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp, emoji veya küçük bir yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bu sayede tarifimin birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ve kanalıma da hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olup yan taraftaki zil işaretine basabilirsiniz. Bu sayede paylaştığım bütün tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Ve hemen tatlımın ne kadar güzel piştiğini kıvamında sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bıçakla kesiyorum. Bakın dokunduğum gibi hemen kesiliyor. Gerçekten çok güzel bir şekilde pişmiş. Yumuşacık. Çok güzel bir şekilde tatlımız pişmiş ve gerçekten rengi de çok güzel. Tatlımın hem rengi hem de kıvamı, lezzeti inanın tam yerinde olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim çok lezzetli bir tarif. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Gıda boyası kullanmadan harika bir ayva tatlısı kolaylıkla elde edebilirsiniz. Umarım sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.